Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün evin anasını belleme oyunu oynuyoruz ama bir kedi olarak.
Hadi başlayalım.
Hayır, öyle yapmayacaksın.
Hadi.
Şuna basacaksın.
Heh.
Böyle yapacaksın.
Her şeyin anasını belleyelim.
Let's go.
Ama yalnız bu 7. seviye gerekliymiş. Aa, ağlıyor kız. Ketçapları mayonezleri dökeceksiniz şimdi, değil mi?
Şok şok şok.
Şunları da dökebilirsiniz. Ama mikrodalgayı değil.
Ben kedi mamamı saldırıyorum.
Camları kırsanıza.
Tamam.
Yalnız ben 13. seviye olduğum için beni buraya hapsetti. <laughs>
Ben camı kırdım.
Aha. Benim kedi dans ediyor.
Evet, level atladığı için.
Ben camı kırıp kaçacağım.
Bu arada niye sürekli titretişim şey oluyor?
Ben camı kırıp kaçacağım.
Vuruyorsun ya, o yüzden.
Onu durduramıyor muyuz?
Hayır. Bu kadar baharatlı davranma. Camları kırsana.
Bakın ben bir tane cam kırdım kaçmamız için.
Kolam.
Kaçmamız için bir tane cam kırdım bakın.
Camdan kaçarız. Çok mantıklı.
Camdan kaçılmıyor.
Kaçılır ya.
Kaçılmıyor. Ben kaçmayı denemiştim.
Kaçılmıyor.
Oh my God, salaklar.
Mamamı dövdü.
Onu istiyorum.
My point chair.
Yalnız bu kedinin gözleri beni niye takip ediyor?
Bilmem.
Lan gıcık, beni takip etmeyi bırak. Arkadaşlar ben bu arada evde değilim. Benim...
O!
Oha! Ama yalnız tek bir kötü sorunumuz var.
Bug'la dışarı çıktım.
Buradaki her şey 3. seviyeyle olmuyor. Bak buna yüksek seviye gerekli mesela.
Don kırarım.
<laughs>
Bug yaptın resmen. Ama 7. seviye olsan daha iyi olurdu.
Tamam, geri gireceğim o zaman.
Ha ha ha, artık giremezsin.
Yo, girebilir. Reset atabilir.
Kim demiş giremem diye.
Nasıl?
Reset atabilir isterse.
Ben tuvalete saldırıyorum.
Tabii efendim, project.
Tabii efendim.
Ben adamın tuvaletini kırıyorum. Annemiz tuvalet. Ben onu...
Ben de şimdi burada bir ev gördüm ve bu eve kediler giremezmiş. Kediler istediği her yere girebilirler. Mal, mal tabela. Lan buraya niye kedi yok yazmışsınız? Geri zekalılar.
Geri.
Ölün, geberin, toz olun. Bunları parçala, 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 parçala.
Üçüncü seviyeyken yaptığım en güzel şey.
Beni eğitiyorsun. Şimdi evin içine <laughs> şey yapma zamanı.
Hadi ben kırdım bayağı fena.
Hadi.
Evet.
Ding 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 ding. Of, evden çok kötü geçiyor. Oo, televizyonu kırdım. Koltukların içinden geçtim.
Ben de bütün yastıkları.
Bunu komşularıma nasıl açıklayacağım?
Uf 700. Oo, bu tesisatçı çağır diyor bana. Lan çağırmam sana ne? Lan sana ne, sana ne? Lan sana ne?
Arkadaşlar bu arada dördüncü seviyeyi de geçeceğiz neredeyse.
Baydan sen.
Zaten arkadaşlarımız görüyor Emir'cim.
Hı hı.
Oyunun adı da bu arada arkadaşlar Bad Cat. Yani kötü kedi.
Hı hı.
Ben evin içine şey yaptım galiba. Bakar mısın? Misafir odasına.
Hı hı.
Ben tuvalete saldırıyorum.
Burayı unutmuşuz.
Lazımlığa saldırak mı birazdan benim okula?
Aa, yukarıdaki dolapları indirebiliyorum.
Mikrodalgayı bile indirebiliyorsun. Ne diyorsun sen? Hiçbir şey güvenli değil mi?
Bari evi direkt indirebiliyor muyuz?
Hayır, evi değil de şey.
Duvarlarını falan.
Her yeri indirebilirsin ev dışında. Hatta tuvaleti bile indirebilirsin. Musluğu, küveti.
Oo.
Baksana, ben musluğu devirdim. Bak.
Hı hı.
Hatta burada kapı bile var.
Ben 6 seviye oldum. Tuvaleti kırabilecek haldeyim. Sımırgatan isteyebilirim ama. Lazımlı patlattı.
Evet, orayı patlatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bzz, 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 bzz.
Ah, bir tesisatçı çağır. Nop. Umutsuzluğa bakıyorum. Nop.
Evde yangın çıkardım.
Ateş! Oha!
Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum diyor.
<laughs> Televizyonu yıkabilir miydin? Aa, 7. seviye lazım. Atıştırmalıklar.
Ben 7. seviyeyim.
Seviye atıştırmalığım. Hani bakayım, dışarıda mısın? Hayır, dışarıda değilsin. Bunun için 7. seviye gerekli. Ben 13. seviyeyim. Ne diyorsun sen? Koca parkı indirdim az önce.
Hı hı.
Ben fırına saldırıyorum.
Arabaları devirdim.
O yangın çıktı.
Ateş diye bağırıyor değil mi?
Ateş. Evet.
Hı hı.
Yalnız şuradaki işarete bakarsanız. <laughs>
Aynen.
Korumedya. Hiçbir şey güvenli değil mi? Diyor.
Abo.
Bıst. Bıst diyor.
Uf, uf, of, of.
Sif. O sushi yedi isterim. O sushi isterim.
Acaba rafı devirmeyi mi unuttun?
Ben 7 seviyeyim.
Hadi dışarıya artık özgürsünüz. Ama ondan önce 7.
Ben 7 seviyeyim. Ben 7 seviyeyim.
seviyeye geçin. Ne?
Ama ondan önce TV'yi devir. Hoparlör. TV, hoparlör, her şey. Devirmen lazım. Bir de küvetleri falan.
Küvetleri devirdi.
Abo. <laughs> Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum.
6 seviyeyken.
Yes.
Musluğu da devir. Sonra televizyon.
Devirde. Radyo bayağı hoparlör.
Hoparlör. Hoparlör.
Bize ihtiyacım var diyor hoparlör.
Mutsuzluğa batıyorum. Sakın oradan geçmeye kalkma.
Resim defterini kurdu. Bu için çok çalıştım diyorum.
Gidip hoparlör, hoparlör, televizyon.
Ha doğru.
Bir tesisatçı çağır. Çağırmayacağım lan.
Kedi gezisi resim değil diyor.
Aynen.
Ne yapayım? Buzdolabını kırdı.
Öyle bahçe dokunmana gerek yok. Şey yapabilirsin. Basılı. Lamba, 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 lamba.
Hı hı.
Hoparlör sonra.
Lambaya nasıl çıkacağım? Bakın ben nereye çıktım. Oha.
Evet. Kızgın olmamı istemezsin.
Bu kötü sans.
Müziğe ihtiyacım var. Müziğime işte. Bana gelmeniz için 12. seviye, 10. seviye olmalısınız.
Ama bakın nerede lambayı patlattı.
Hı hı.
Belli verdi.
Ben de vazoyu patlatıyorum şu an.
Çok karanlık. Al sana camı aç. Camı kırayım da al sana karanlık. Camı kırarsa belki aydınlık gelir bak.
Bunu Çin'e yaptığım yolculukta satın aldım. Ağacı kırabiliyorsun. Ama 9. seviye gerekli. Bunlar da 8.
O.
seviye gerektiriyor. Ama bak şunu yapabilirsin. Bir de şuradakini.
Ben 8 seviyeyim.
Bir dakika ya. Ben buradan karşı tarafa atlarım ki.
Ben bak bak Emir.
Hı hı.
Araba patlatıyor benim kedim.
Benimki de buzdolabı patladı.
Benimki de koca parkı patlattı. Bir çocuk öldürdü. Aha tırman. Tırman yavrumla. İsterseniz çatıya çıkın. Çatıda da bir sandalye var. Aha uydu.
Hı hı.
Uyduyu yerinden sökeceğim.
Abi şey diyor, okuyayım mı?
Uf uf uf.
Hı hı.
Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun?
Okuyorum. Bunu Çin'e yaptığım yolculuk satın aldım.
Uyduya bakar mısın Emir? Uyduya bak.
Hı hı.
Bu ben yavru bir doğada.
Buraya kim araba park eder ki?
Çok mantıklı bir yer.
Neden?
Çünkü arabayı parçalamak için çok mantıklı bir yer.
Arabamdan aç ya. Siz
Sizin 10. seviye
ben 8 seviyeyim.
10. seviye olursanız bir yanıma gelebilirsiniz. 12. 10. evet. Sonra 10. seviye olduğunuzda evin içinden geçip siz 11. olursunuz. Okey?
Hı hı.
Ben çimlere saldırıyorum direkt.
Hadi aa bak orada bir sandalye var. Bak şimdi kim onu koydu? Hadi oyun parkını batır. Sonra havuzu.
3, 2, 1.
Sonra havuzu batırabilirsin. Öyle değil.
Ay senin yanındayım ben de. Bak arkana bak.
Uf, çok kötü kumdan köle. Ay. <laughs>
O oyuncak kamyonunu
Bunu noob arkadaşlarımla yaptım.
Bunu Nuba arkadaşlarımla yaptım diyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan sonra bir tane doğum günü partisi var benim olduğum yerden sonra. Tabii ben oraya gidebiliyorum ama gitmeyeceğim.
Evet biliyorum.
Bunu noob arkadaşlarımla yaptım. Aynen senin arkadaşların çok noob.
Enayi arkadaşlarıyla yapmış.
Noob arkadaşlarımla diyor.
Yok yok, onu deviremiyorsun Emir.
Hı hı. 9 seviye oldum.
Ama 9 yeterli değil. Flamingo. Ağaç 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 ağaç.
Tamam, ağacın da bir içinden geçeyim.
Vur.
Ağaç kaç seviye?
9.
Ben 8 keşke 9 olsaydı.
Baba.
Şunu da yapabilirsin.
Sukumu saldırıyorum ben.
Babam o ağacı dikti.
Ben sukuma saldırıyorum. Siz de saldırabilirsiniz 8 seviye.
Saldırdık biz. Kokmuş eski fasulye çantam.
Şöyle masayı devireyim.
<laughs> Rahatlamak için en sevdiğim yer.
Şunları da
Ey kopuz her yeri dağıttı.
Şunu da yık. Şu yeri de yıkabilirsin.
yıkacağım.
Anamızı anasını ablasını belli.
Flamingolar.
Aha, onları da şimdi şey yapayım.
Onlar öyle olmuyor.
Koku ses fasulye çantam. Ağzına sıçtınız.
Ağacı devirmeyi mi unuttun?
Tamam.
Ağaç kırıldı.
10. seviye ben 9 gelin bir siz gelin bir yanıma.
Babamın ağacı gitti.
Şu çamaşırları da şey yapın.
Bir dakika.
Havuzu yaptın mı?
He, havuzu da yapayım.
Hı-hı. Şimdi hepsi tekrar ıslandı. Bir de bunu da yapabilirsin. Bir de şurayı da yapacaksın.
Hı hı.
Aa, 10. seviye oldum bile. Tebrik ederim.
Ben de 9,5.
Qué lindo.
Ben Game Pass'i saldırıyorum.
Bu Japonca değil bu arada, İspanyolca.
Ben Game Pass'i saldırıyorum.
Anlamı ne kadar güzel.
Ben Game Pass'i saldırıyorum. Game Pass kırılmıyor.
Game Pass'ı kıramıyorsun ki zaten. Evet, şimdi gel bakalım.
Lego ile dalga geçme.
Sen bir şu çimlerin olduğu yere gel.
Hı hı.
Çimlerin olduğu yere gelir misin?
Ben çimliğe yakına kırmak için.
Geliyorum.
Bak orada ben varım. Benim ismim yazıyor. Emir. Çimlerin olduğu yere gelmeni istiyorum.
Hı hı.
En başına. En başı dediğim.
Hı hı.
Şurasına.
Bitirdik be.
Heh. Ve oradaki... Heh. Hayır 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 hayır. Onu öyle yapmayacaksın. Bak şimdi orası sana kime nereye açıyor.
He.
Hoş geldin. Welcome to my world.
Hadi sallar saldır.
Seni burada ölmüş arkadaşımla bekliyorum Slasher Best. Arabaları kıramazsın. Onun için 12. seviye gerekli. Gel yanıma.
Hı hı.
Seninle bir ev manyaklığı yapacağız.
Ben kaydırak kırıyorum.
Tamam.
Yalnız şapkalı kedi benim bu arada. Şapkalı örümcek patlaması.
Hı hı.
Ne haber Şerro?
O ne demek?
Ya şey.
Neyse anladım ben.
Siz ekmeğimde.
Aa, her yerde uç. Evet. Bu halı şeylerini de kır.
Hı hı.
Emir bunu da kır.
Ay düştüm.
Yukarı çıkmak için zıplamalısın. Heh. Burayı kırmanı istiyorum.
Kediler
Buralar kırılıyor. Gel yanıma. Burada da var.
ben burada bir şey unutmuş.
Evet şimdi yukarı.
Nerede bile oraya kerleş.
Yukarı ileri. Burayı Emir burası.
Hı hı. Ay dur geliyorum.
Yani içine de saldırayım bir güzel.
Bir de şuradaki ev açık.
Evet oradaki evi şimdi dağıtmaya hazır mısın? 3, 2, 1.
Hazırım.
Dağıt. Aha ben 14. seviye oldum. Dans ediyor.
Hı hı. Ben de şimdi 11 olurum.
Evet burası yatak.
Ben de onu oldum şimdi.
Ama senin 9. seviye olduğunda gidebilirsin yanıma. Yani gelebilirsin.
Ben onu seviyorum şu an.
Şimdi biçme makinesini çalıştır. Uf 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 çok güzel. Kötü
Evet bak.
Evet.
kedi. Bana ne lan kötü kedi? Bu oyunun adı kötülük. Umutsuzluğa batıyorum. Tavuğun ördek maması. Aa, kaloriferi yapıştırmayı unutmuşum duvara.
Aha.
Sandalyeyi yırt. Evin içine yaptım yani. Televizyonu da kırsana.
Hı hı. Kırdım.
Of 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 of.
Ben çimleri biçiyorum.
Efsaneyim. Neyim ya? Ben bir efsaneyim. O iyi eminim. <laughs> Şu anda komşuları gelmiş açıklamaya çalışıyor.
Hı.
Evet, bu evi bitirdim ben.
Evet, benim de burası halloldu sayılır.
Aa doğru ya, mutfak. Kitaplığı da yaptın mı? Kaloriferi duvara yapıştırdın mı?
Ben o seviye çimleri biçiyorum şu an.
Hı. Bir dakika yapıyorum.
Çok kötüyüz ya. Çok iyi yani. 10 numara 5 yıldızlık bir iş yapıyorum.
Ben 15, ben 10 seviyeyim.
Ateş! Her şeyi ve mutfak lavabosunu yok ediyorsun. Ediyorum lan. Görevim bu.
Arabaları kırıyorum ben.
Görevim bu. Her şeyi yok etmek.
Voleybol filesini kırıyorum.
Aa sen şimdi nasıl sileceğim? Bu kötü şans. Bekle ben de geliyorum. Oyuncu geliyorum bekle. Beni orada bekle. Mavi bu arada kaydırağı kıramıyorsun.
Hı hı.
Onu kırmak için 12. seviye gerek. Ve şu oh oh oh. Kale kıracağı. Of of of. Çok efsane şeyler yapıyorum ben burada.
Kalemi kırıcı.
Hadi gel şu. Ben şunu patlatıyorum. Uuu patladı.
Ben de patlatmışım.
Çok iyi ya.
Hı hı.
Mouse biraz serpildikten sonra tamamen iyileşti.
Ben parkur seviyesi.
Bak bak. Çocukları düşün diyor.
Hı hı.
Ben yaptım. Bu bir başyapıt. Bunu nasıl yapabilirsin? Bunu nasıl kırabilirsin diyor bana bak. Kırarım.
Hı hı.
İstediğim kadar kırarım. Bak şimdi.
Donma.
Evet.
Ding! Böyle bir şaheseri nasıl parçalayabilirsin? O ağacı babam dikti.
Baba.
Valla bu kız da söylemek de söylemiyor.
Söylemekten bıkmıyor diyelim.
Aynen. Ben şimdi gidiyorum sizin yanınızdan çünkü benim yapacağım bir iş kalmadı burada. 14. seviyeyim. 13.
Diğer arenaya mı?
seviyede. Ha?
Diğer.
Evet.
Ben 10 seviye bir halde gidiyorum.
Mark. Of! Baksana burada bir parti var.
Hı hı. Diğer seviyeye he, oradan kapıdan.
Uf yıktım. Hoş geldin diyor bana. Niye hoş bulduksun?
Oyda sılam olsaydı güzel olurdu.
Hı?
Oyda sılam olsaydı güzel olurdu.
Var galiba da.
Süzülmek ne?
Vasfiye da.
He?
Süzülmek ne demek ya?
Yani gökyüzünde uçar gibi ama.
Ben muz yiyeceğim. Şimdi Noob'u öldüreceğiz.
Şimdi araba.
Bak bak. Noob'u öldürüyoruz.
Of, çok kötü. Kırsalarda tutma. Koruyucu gözlükleri unutma.
Evet, artık hazırım.
Merdiveni kıramıyoruz değil mi?
Of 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 of, burada parti var.
Mavi merdiveni de parçaladım.
Kapıyı kırıyorum. Kapı kıramıyorum.
Abi.
Burası güzel bir mekan. Yeni rastladım.
Aha, buradaki noob'lar paramparça olmuş.
Yallah bismillah.
Aa, çok güzel. Şimdi biraz balon patlatalım.
Tuvaletini patlatıyorum.
Ben valla bu partide bir şey bırakmayacağım. Bu partide sadece dağınıklık <coughs> ölü bulunacak. Yani bu parti yaralı parti. Aa, çilek yedim.
Hı hı.
Reçel yapmak mı?
Ben kanlara bakıyorum. Arkadaşlar bu arada 13. seviyeye ben de neredeyse girdim.
Ben 15. seviye oldum. <gasps> Aha, benim ahır şeyi. Aa,
Ne oldu?
yeni world mu açıldı? Sakın aradan geçmeye kalkma. Geçeceğim lan, sana ne? Uf, burası darmadağın olmuş.
Uy, ben kaydırakta kayarak eğleniyorum.
Çilek, bir tane daha çilek yiyeyim. Sonra şu masayı da kırayım.
Arkadaşlar bu arada bayağı bir dağıttık oyunda her yeri.
Ben ne diyorsun? Ben insan öldürdüm burada.
Hı hı.
Patron.
Arkadaşlar şimdi bu arada evet devam ediyoruz.
Ay, watermelon çok severim.
Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu videodan bu kadardı. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.